Selamun kemküm. Mehmet yapma şunu ya. Kim yerine koyarmışım ben? Kim için gülüşün değiştiyse ona git o zaman. Ah, sen gidince benden bir şeyler kalır mı bana? Ben derim de dinleme içimden söylerim o zaman. Ah, bugün bana düşer belki ölümler, yarın da sana. Kimleri yerine koyarmışım ben? Kal dedikçe o aktı gözümden, yanar içim ben sanar. Kime dokunursan ellerim bugüne kadar. Kimleri yerine koyarmışım ben? Kal dedikçe o aktı gözümden, yanar içim ben sanar. Kime dokunursan onun ol ölene kadar. Şöyle bir inceden. Hepiniz hoş geldiniz, cansınız. Ne yaptınız? Ne yaptınız? Kardeşiniz online. Şöyle durayım.
Sen varsan huzur var, gideceğimiz çok yok.
İsmail Güzel sıfır dört aylık abone olmuş. Kardeşim benim, çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Başlar başlamaz aboneyle başlamak bir heyecan kattı. Canımsın kardeşim, hoş geldin. Kesene bereket. Cansınız. Hop. Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm İsmail helalleştim, öptüm sevdim helalleştim. Yanıyorum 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 hele, mavi oldum gonca güle, acem şalı ince bele. Dedim ve bir bayrağa girdim. Selamünaleyküm. Tek I Q'süz insanlarla karşılaşmaya ben hazırım. Tuş kilidimizi yap.
Ne söyleyelim? Abi kendi şarkımı mük yaz, sabaha kadar dinliyorum. Canımsın kardeşim benim. Eyvallah Orhun'um, hoş geldin canım kardeşim. Canımsın. Orhun kardeşim yani. Kral deyip İsmail'le bir diamond atmış. İsmail'im kesene bereket kardeşim. Hoş geldin. O zaman bir şarkı borcun var bize. Bizden bir şarkı iste. Ben de o sırada trolle başlayayım. Trolling.
Okay, Lamborghini Mercy.
Dediğim an Bilal abi yanlayarak geldi ve iyi yayınlar kardeşim dedi. Bilal abi hoş geldin. Canımsın Bilal abi. Çok teşekkür ederim. Bu nasıl bir başlangıç? Bilal abim cansın. Hoş geldin abi. Bilal abi standart olacak, klişe olacak ama bekliyorum istek şarkını. Zor olanından. En zorundan. Eyvallah abim, kesene bereket, canımsın. Bilal abi kalbi. Düşsem uçurumlardan, uyansam okyanuslarda, yine de gözlerin gibi olamam. Ölsem yokluğundan, karşında cennet olsam, yine de gözlerin gibi olamam. Kör oldu gözlerim inan senin olamam. Şu an ekranımda Bilal abinin yanlayışı duruyor. Bilal abi çok teşekkür ederim, canımsın abi. Giremiyorum.
Kanka.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Arkadaşlar izninizle bir şarkı söyleyebilir miyim? Sizin için sıkıntı olmayacaksa.
Abi profili sen misin?
Tabii ki. Söyle kanka söyle.
Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma
Ananı avradını en sevdiğim şarkı.
Sus sus.
vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı sızdıran.
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların.
Ben daha güzel söylüyorum.
Sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu. Yorulmuşsun, hakkını almış yılların.
Yağmur dedi, duydunuz mu?
Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida.
Kartal abi sus, ağlayacağım.
Hep aklımda kalacaksın.
Ay çıkıyorum ben.
Aga be, dayanamadı.
Böyle bir giriş yapmak istedim kardeşlerim
Yaprak kımıldamayan birine.
Ağzına, ağzına sağlık.
cansınız.
Şey
Aleykümselam.
Bitti mi?
Bilal abi gitti mi ya?
değil mi abi?
Bitti mi?
Bilal abi.
Bizim de var. Müzik grubumuz var. En çok söylediğimiz şarkı bu şarkı.
Çok güzel istekler. Eyvallah kardeşim.
Gerçekten
Var mı başka istediğiniz bir şarkı?
ağzına sağlık.
Ben daha güzel söylüyorum.
Tamam abi, böyle rastgele girip bana deseydin ki bir şarkı söyleyin.
Hayır.
Ben sana dedim ki Elfida söyle.
Ciddi misin sen ya? İyi, güzel tesadüf oldu.
Senden gerçekten en sevdiğim şarkı.
Ben daha güzel söylüyorum.
Ne mutlu.
Şeyi isteyebilirim senden. Sil baştan söyleyebilir misin?
Yapalım.
Sil baştan başlamak gerek var.
Baştan başlamak gerek.
Bunlar hep bizim en çok söylediğimiz şarkılar. Farklı bir seslendirme hoşuma gidiyor.
Hayat
Gücün var mı sevgilim?
Ay ağlayacağım ben, çıkıyorum.
Derin sularda inci tanesi aramaya.
Yağmur otur oturduğu yere.
Şey geldi. Bir pislik geldi.
Cesaretin kaldıysa hala benle aşktan konuşmaya. Söyle canım sevgilim, hayat bize oyun oynuyor olabilir mi? Yorgun gibi bir halin var, duyguların karışık olabilir mi? Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen her şeyi.
Unutma.
Bu da sil baştandı kardeşim.
Ağzına sağlık ya.
Eyvallah kardeşim.
Ağzına sağlık.
Ben öyle bir renk katayım dedim. Kusura bakmayın, sizi de meşgul ettim. Cansınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Abi tek bir isteğim var. Attığım isteği kabul edersen beni çok mutlu edersin ya.
Tamamdır, tamamdır kardeşim. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.
Eyvallah abi, çok sağ olasın.
Abba babba.
Bizi ağlattı çıktı adam.
Söyleyeceğiz, hepsini söyleyeceğiz.
Aga çok iyiydi.
Daha yeni başladık. Bak daha uptime yazın yani bir on dakikamız olmadı bile. Belki on beş dakika.
Keşke odun olmasaydım, ağlardım belki.
Aleykümselam Hasan'ım, hoş geldin kardeşim.
Fenaydı ya. O
Sesi gitti lan çocuğun.
çok söylediğimiz şarkılar olduğu için bir gediş buldum.